Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğu ile karşınızdayım. Bim 16 Ekim 2020'de hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte detaylı olarak inceleyelim. Sizlerin de gelmesini istediği ürünler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Tefal'den buhar kazanlı ütü bekliyoruz. Kireç avcısı özelliği var. Durilium Airglide tabanı var. 1.8 litrede su haznesi var arkadaşlar. Fiyatı 649 lira. Perilla markasından mini ütü masası gelebilir arkadaşlar. Buhar geçirici perfor ve saç tablası var. Isıya dayanıklı kumaşı var. 24 lira 90 kuruş fiyatı. Fakir'den Express Türk kahvesi makinesini bekliyoruz. 219 lira, 4 fincan kapasiteli, tek tuşla kolay kullanım özelliği var. Işıklı ve sesli uyarı özelliği de var arkadaşlar. Leton'dan yağmurluk kadınlar için 49.90. Bu arada daha önceki videolarımda da belirtiyordum arkadaşlar. Aylardır iş yerimin kapalı olduğunu söylüyorum. Biz de bu arada neler yapabiliriz diye düşündük. Eşime Instagram'dan bir moda sayfası açtık arkadaşlar. Linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Birçok ürün var arkadaşlar. Yavaş yavaş yüklüyoruz. Sayfamıza bekleriz. Süper kampanyalı ürünler var arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirimlerden tümünü seçin ki yüklediğim videolar bilgisayarınıza hemen düşsün. Leton'dan erkek eşofman takımı gelebilir. 99 lira fiyatı. Comfort Family'den çocuk eşofman takımları 6-10 yaş aralığında 24.90. Tefal'den Cook'n Clean Tava en çok sorulan ürünlerden bir tanesi, 32 santimlik 64.90 fiyatı. Chefs'ten ikili tava seti gelebilir arkadaşlar. Bir tanesi 20 santim, diğeri de 26 santimlik, 34.90 fiyatı. Tefal Blender seti 199 lira. Bim marketlere 16 Ekim'de beklediğimiz diğer bir ürün ise havlu seti gelebilir arkadaşlar. Dörtlü, farklı renklerde, %100 pamuk, 50'ye 90 santim ölçülerinde 19.90. Modern yan sehpa gelebilir arkadaşlar. Özel tasarım metal ayakları var. Decalo Low markasından 99 lira. Çok amaçlı baza kutusu 12.90. Meriliz desenli çay seti 12 parçalık 29 lira 90 kuruş. Bonera markasından kulplu balık tepsisi 44 lira 90 kuruşa gelebilir arkadaşlar bim marketlere 16 Ekim'de. Atkı bere seti bekliyoruz. 17.90 fiyatı. Araç aksesuar ve ürünleri de bekliyoruz arkadaşlar. Araç içi yol kayıt cihazı 75 lira fiyatı. Telefon tutucu lastikli, çok kullanışlı bir ürün 9.95.
Araç koltuk kılıfı 9 parçalık set 79 lira fiyatı, farklı renkleri de gelebilir arkadaşlar. Tek fiyat oto kışlık bakım ürünleri de gelebilir. Neler var? Bu önleyici, buz çözücü ve yağmur kaydırıcı 9 lira 95 kuruş Fakir markasından. Comfort Family eşofman takımları gelebilir 24.90. Dekalov markasından televizyon sehpasını bekliyoruz. Birinci sınıf Suntalem'den üretilmiş, kapaklar MDF idi. 199 lira fiyatı. Pierre Cardin marka kol saatleri gelebilir arkadaşlar. Çelik kasa 50 metreye kadar su geçirmez özelliği var. 149 lira. 3 tekerlekli pazar arabası, merdiven inip çıkarken kolaylık sağlayan tekerlekleri var. Fiyatı 39.90. Chefs'ten balık tavası 30 santimlik 44 lira 90 kuruş. Bonera markasından kavurma tenceresi 28 santimlik 44 lira 90 kuruş. Casilda Home'dan nevresim takımları çift kişilik 64.90'a gelebilir arkadaşlar. Eşofman takımları kadınlar için kadife eşofman takımları 44.90'a. Reebok'tan spor kol saatleri gelebilir arkadaşlar. Silikon kordon 100 metreye kadar su geçirmezlik özelliği var. 99 lira 90 kuruş fiyatı. Casilda Home'dan tek kişilik nevresim seti 46.90. Videoyu beğenmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar.